Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Bugün sizler için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum arkadaşlar. on iki on dokuz Temmuz haftasına niyet aldım ve falıma geçmeden önce kısacık bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen falıma başlıyorum arkadaşlar. Evet, Boğa burcu dostlarım için şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet, şöyle bir bakalım. Sevgili Boğa burcu dostlarım, böyle biraz içinize kapanacaksınız. Yani kendinizle kalmak isteyebilirsiniz. Yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Duygularınızı daha çok böyle içinizde yaşamayı tercih edebilirsiniz. Kendinizi böyle bir kapatma süreci içerisinde olacaksınız diyebilirim ilk olarak. E, aileyle ilgili meseleler gündeme gelecek. Özellikle kardeşleriniz varsa kardeşlerinizle ilgili meseleler gündemde olacak. Ee, bazı böyle uğraşılarınız olabilir. Bir yerlere gidip gelebilirsiniz veya görüşmeler de yapabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ee, bu şekilde olduğunu görebiliyorum arkadaşlarım. Evet, şimdi bakın bolluk ve bereket yağacak üzerinize inşallah. Dörtlü vakitlerde, dört gün dört hafta, en geç dört ay içerisinde arkadaşlar. Ee, yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Bu da size çok şans getirebilir. Bolluk ve bereket sizin üzerinize yağabilir. Aynı zamanda kendi işinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve gayet güzel olduğunu görebiliyorum. Bir yol düşünüyorsunuz. Siz veya sevdiklerinizden birisi de olabilir. Bu yola gidilecek inşallah. E, hayırlısıyla böyle e, açık ve aydınlık bir şekilde görünüyor. Gidip gelinecek sevgili dostlarım. Şöyle bakalım, evet. Hane ile ilgili durumlar, konular gündeme gelebilir. Ev alımı, ev satımı, taşınma, e, ev değiştirme gibi konular gündeme gelebilir e, sevgili dostlar. Kalbinizde böyle bazı boğa burcu arkadaşlarımın kalbinde bir yara var sanki, hiç iyileşmeyecekmiş gibi duruyor orada. Ee, ama e, bakın arkadaşlar, biraz da böyle e, kendi kendinize bunu atmaya çalışın diyorum sevgili boğa burcu dostlarım. E, o geçmişte yaşadığınız bir şeyden kaynaklanıyor bakın. Belki de çocukluğunuzdan ya da yıllar öncesinde yaşadığınız bir şeyden de olabilir. O kalbinizdeki yara sürekli kanıyor. E, artık böyle e, daha olumlu bakın hayata ve lütfen geçmişte yaşadığınız o sıkıntıyı, o sıkıntıyı üzerinizden atın diyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Evet, şimdi Aklında, kafasında bazı kurnazlıklar olan, kurnazlıklar yapan bir insanı fark edeceksiniz. Ee, yakın çevreniz olabilir bakın. İş yeri olabilir. Yani birileri sadece kurnazlıkla bir şeyleri götürüyor. Ve rahatsız oluyorsunuz. Bunu fark edeceksiniz ve rahatsız oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, konuşma da yapabilirsiniz. Bakın açık açık söyleyebilirsiniz karşınızdaki insana. Ee, bu şekilde olduğunu görebiliyorum. İsminde ya da soy isminde N, Niğde'nin N'si olan bir kadın. E, kafasında düşünceler o kadar yoğunlaşmış ki ne yapacağını bilmiyor. Sanki ne tarafa gideceğini bilmeyen bir kişi olarak gördüm. Bir hastayı ya da kötü durumda olan bir insanı da düşünüyor. Hem ona kafasını takıyor hem kendi hayatıyla ilgili çok büyük bir bocalama içerisinde. Ee, ama inşallah aydınlanacak, inşallah açılacak, e, tek tek sıkıntılarından kurtulacak diyebilirim bu kişi için. Bir anahtar var. Bir anahtarla ilgili artık umutsuzluğa kapılıyorum diyorsanız, hani bir şey almak istiyordum ama yok mümkün değil alamayacak gibiyim diyorsanız arkadaşlar bir müddet erteleyeceksiniz evet. Fakat sonrasında böyle bir dört aylık beş aylık süreç içerisinde ise tekrar gündeme getireceksiniz diyebilirim dostlarım. Ee, bakın bazı konularda özellikle manevi anlamda güçleneceksiniz Boğa burcu dostlarım. Daha fazla güçleneceksiniz. Daha iyi hissedeceksiniz. Bakın birilerine yön gösteriyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Ee, birilerine, özellikle sevdiğiniz insanlara yol gösteriyorsunuz arkadaşlar. Sizi dinlese, bakın sevdiğiniz bir kişi var yanınızda. Sizi dinlese gerçekten her şey çok güzel olacak. Ama sanki böyle dinlemiyormuş gibi. Hani dinliyor ama e, uygulamaya geçirmiyor. Yani tam olarak e, benimsemiyor söylediklerinizi. E, ama o kişiyle ilgili diyebilirim ki gerçekten onu doğru bir şekilde yönlendiriyorsunuz. Evet. Şimdi böyle uzaklara bakan bir kişi var arkadaşlar. Böyle temiz duygular içerisinde, e, güzel duygular, temiz duygular içerisinde bakan bir insan olduğunu görüyorum. Sanki birini özlüyor. Birini özlüyor. Birine karşı bir sevgi duyuyor ama tertemiz bir sevgi olarak gördüm arkadaşlar. O harfi gördüm, A harfi gördüm bu konuyla alakalı. Şimdi şöyle bir bakalım. Telefon e, görüşmeleri yapacaksınız. Bir telefon görüşmesinde bir insanın, e, bir insanla ilgili bakın karşı tarafa bir şeyi anlatmaya çalışıyorsunuz, bir ispatlamaya çalışıyorsunuz. Yani ya haklılığınızı ispatlamaya çalışıyorsunuz ya da bir kişinin haklılığını. Bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Böyle bir kişiyle ilgili konuşma olduğunu görüyorum. Ee, Bazı konularla ilgili gözleriniz açılacak. Daha fazla böyle algılarınızın açıldığını da hissedeceksiniz. Etrafınıza şöyle bakışlarınızdan bunu anlayabiliyorum, görebiliyorum. Böyle küçük bir toplu para geçebilir elinize. O da sizi bayağı bir rahatlatacak hane içerisinde. Bir kişiye karşı da kararıyorsunuz. Sıkıntı veren, size sıkıntı veren bir insana karşı da kararıyorsunuz arkadaşlar. Ve o kişiye karşı tavrınızı koyacaksınız. Artık tavrınızı alacaksınız. Ve karşınızdaki insan da bunu fark edecek. Ona göre de bir davranış içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. İki hafta, iki aylık bir süreç içerisinde bir kavuşma yaşayacaksınız. Çok seviyorum ama yani kavuşmamız mümkün değil dediğiniz bir kişi bakın. İki hafta, iki aylık bir süreç içerisinde kavuşacaksınız dostlarım. Bir hayalim var, bir evle bir yuvayla ilgili hayalim var diyorsanız, evlilik hayali kuruyorsanız arkadaşlar. Hatta böyle bir kalp kırıklığı da yaşamışsınız öncesinde. Bir gözyaşı var bakın burada. Ee, her şey düzelecek, güzel olacak ve o yuvayla ilgili güzel gelişmeler yaşanacak diyebilirim arkadaşlar. İstediğiniz, hayal ettiğiniz e, evliliğe doğru gidiyor diyebilirim sizin için. Bir K harfi görüyorum. K harfinden olan bir kişi. Artık böyle e, adım atması gereken bir insan. Yani beklememesi gerekiyor. Beklememesi gerekiyor bu insanın. Yoksa bazı fırsatlar kaçacak. Hayatında bazı fırsatları kaçıracak. O yüzden bir an önce adım atması gereken bir K harfli bir insan olarak gördüm. Hane içerisinde ufak tefek didişmeler oluyor sanki. Ee, böyle hep hani anlayışlı taraf oluyorsunuz. Bakın hep anlayışlı taraf oluyorsunuz ama bu da e, kullanılıyor sanki. Üzerinize geliniyor olabilir. Baskı altında hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, ve kendi içinize çekiliyor olabilirsiniz hane içerisinde de bu durumdan dolayı e, zaman zaman. Bir aile büyüğü olarak, yaşlı bir insan e, olarak gördüm. Bazı sıkıntıları var, problemleri var. Onunla ilgili ona destek olacaksınız, yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Size çok dua eden bir insan bu. Aynı zamanda ona yaptığınız iyilik de inşallah hayırla sonuçlanacak diyebilirim dostlarım. Eğitimle ilgili sanki böyle bir sınav, eğitim, bir şey, böyle bir sonuç siz veya yakınlarınızdan güzel geliyor. Çok güzel geliyor bu sonuç sevgili dostlarım. Başarı olarak geliyor inşallah. Biraz dinlenmek istiyorsunuz. Gerçekten biraz dinlenmek istiyorsunuz. Hayat gerçekten yormuş arkadaşlarım. Aynı zamanda zihninizdeki şeylerden de artık böyle bir dinlenmek istiyorsunuz. Bir temizlemek istiyorsunuz kafanızı. Böyle bir süreç olacak inşallah. Dinleneceksiniz. Güzel de böyle bir Bu dinlenme sürecinden sonra gireceğiniz yoğunluk ise size bolluk ve bereket olarak geri dönecek diyebilirim. Evet, falımı sonlandırıyorum arkadaşlarım. Ee, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ee, ve İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Oradan da desteklerinizi bekliyorum ve bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.